Dilimizle bununla mücadele edeceğiz, kalbimizle bununla mücadele edeceğiz. Duygularımızı diri tutacağız. Filistin meselesinde Filistin acısını içimizde hissedeceğiz. Kaderin gözlerinin içerisine baktığımızda hoplayacak, harekete geçecek bir kalbimiz olsun. En azından Allah'ın huzuruna gittiğimizde يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Kıyamet günü ne mal ne de evlatlar fayda verir. Kalbi selim ancak o gün iş görür. Ayetinin sırrına mazhar olalım. Allah bize baksın ki tamam, kalbin bari selametteymiş. Elinle şunu yapamamışsın, bunu yapamamışsın ama en azından kalbinde zalime hasımsın, mazluma hısımsın desin bize Allah. Onun için dille mücadelenin, kalp ile mücadelenin de yeri vardır. Efendimiz'e bir gün sahabe soruyor. Allah'ın katında amellerin en üstün olanlarından birini söyle bize diye. Efendimiz de buyuruyor ki Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek. Filistinli kardeşlerimizin o parçalanmış vücutlarını, şehit olmuş naaşlarını gördüğümüz zaman kalbimizdeki duyguları kontrol edelim. İsrail'i, Netanyahu'yu gördüğümüz zaman içimizdeki öfkeye bakalım. Öfke kadar Müslümansın. Tepkin kadar Müslümansın. Gayrısı aforizmadır, boştur ve kıyamet günü bir işe yaramaz. Şöyle bitireyim. Abdurrahim Karakoç merhumun çok sevdiğim, şu günle ilgili de çok önemli ikazlar, tavsiyeler, nasihatler içerdiğini düşündüğüm şiiriyle bitireyim. Diyor ki, unutma, tez geçer zulmün ezası.